Evet arkadaşlar. <clears throat> Sesim azıcık sıkıntı da. Evet, bugün Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. <clears throat> Dakika şurada, burada büyük ihtimalle göremiyorsunuz ama ben de göremiyorum. Size şöyle bir yardımcı da olabilirim. Burada bir yerlerde olacak. Aman. Heh. Sohbeti gizle dedim ve oldu sanırım. Bu saniye dakika falan böyle saniye dakika değişiyor. Bu benim karakter biliyorsunuz. İki kişi kalmış. Başlıyoruz. Saklanacağız. Ya da ebe olacağız. Uzun zamandır beni görmüyordunuz. Böyle bir oyun videosu çekeyim. Arka bahçe. Allah'ım inşallah ben çıkarım ya. Hadi ben olayım. Arka bahçede saklanacak yer yok. Arkadaşlar yani yoksa olmak istemem. Güzel yüksel, yüksel, yüksel. Yüksel oyuncu yüksel. Ama ben ne yapacağımı çok iyi buldum ha. Şu çalılıkların içine saklanacağım. Uy bu arada. Gözükmüyorum değil mi lan? Ha. Bu arada mis gibi oldu. Buradan ebeyi izleyebiliyoruz. Burası yine şu anda ebenin çıkmasına, bu buzdan çıkmasına sağlayan saniye. Nasıl anlatacağımı bulamadım da. İnşallah bu videom yüklenir, yoksa videosuz kalırım. Bu burada dalga geçiyor sanırım, beni bulamazsın falan diye ama bulacak. Ben ona eminim. Dedim. Bildim. Allah'ım inşallah aşağı atlama. Yes. Yukarı mı çıkacaksın? Yes. Oh. Ben onu şu anda görebilirim sanırım. Bak şurada.
Ya yaklaşıyor. Hayır, hayır. Çok yakındalar. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Çok yakınlarda. Nerede o? Arkadaşlar ölürsem fena şeyler olacak ya. Neden ben bu çalılığa saklandım? Ama başka şeyim de yoktu. Aha lan, o ne lan öyle? Adam Robux'tu bu arada, farkındaysın. Benim Robux'um yok maalesef. Aha uzaklaştım ben. Nereye gidiyorum ya ben? Nasıl gideceğim ben oraya? Üstelik belki yaklaşıyordur. Yani. Ama bak bu köpek kulübesine herkes bakar. O yüzden saklanmayın. Ben size öneriyorum. Yakında yeni yeni videolar da gelecek. Haberiniz olsun yani. Yandık. Yandık. Ayvayı da yedik. Hem ayvayı hem de yandık. Her şey oldu şu anda bize. Ya. Bakın ben oradayım. Her şey oldu şu anda bize ya. Hem ayvayı yedik. Hapı yuttuk. Ayvayı yedik. Yandık. Bittik. Kül olduk. Hayır. Buraya da bakacak. Kaç. Canını seviyorsan kaç. Öleceğimi çok iyi biliyorum şu an. Koş. Canını seviyorsan koş. Hayır. Gözüküyor muyum? Aha noob. <laughs> Karakterini noob yapmış. Ne yapalım yani böyle. Hayır ya. Yandık. Öldük mü? Öldük.
Ben kesin öleceğim ha. Çok. Aha, 20 saniye daha bekleyebilirim bence. İnşallah. Bir de ebe olan kişi böyle daha hızlı koşabiliyor. Böyle bir sıkıntısı da var. Allah'ım beni inşallah görmemiştir. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Yes. Artı 10 kredi. 120 kredi. Dükkanı aç. 220 kredi yaparsam şunu alacağım. Ya yine mi arka bahçe? Şaka mısın aga? Aa, benim. Benim. Şaka mıdır? <laughs> Benim. Ya bak bak, bir de benimle dalga geçiyorlar. He, hile yapıyorum şu an. Bu arada çoğu yukarı falan saklandı. Bunlar burada. Bunlar çoğu yukarıda. Bak şu şurada. Var ya, hepiniz teker tık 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 bulabilirim he. Orada bir şey gördüm. Bu arada bu videoyu eğer görürlerse ya bana bu ne ya falan derler kesin bana. Hadi görüşürüz. 5 artı 5 kredi aldım. Merhaba tatlım. Tatlım. Merhaba. Dut. Hadi görüşürüz. <laughs> Dedim size hepsini teker teker öldüreceğim diye. Orada bir tane görüyorum.
Ondan sonra şu arkada kanatlıyı görüyorum. Paraymış. Almaya gerek yok. Şurada bak, şurada bir tane var, kanatlıyı alacağım şimdi ben. Şurada. Onu bir öldürdü. Aha. <laughs> Çifte telli mi yapacağım ha? Hi. Hi. Şunun bir yukarısına bakacağım. Orada bir tane sarılı gördüm. Görmedim falan, görmediğim varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ay yazık, garibim orada kalmış. Lan bu arada buradan nasıl çıktı, neyse ya. Daha sonra bakarız. 2 dakika var daha. Yani büyük ihtimalle 12 dakika falan olur. Şunun içine bakalım. Tamam, burada değil. O anlaşıldı. Tüh. Nerede lan? Artı bir kredi daha aldık. Üf, reklam. Reklam giyiyoruz şu an. Hayır. Hepinizi bulacağım. Şu kapının içine bakalım mı? Hadi gelin kapının içine bakalım. Sizi götürüyorum. Arkamda şöyle bir bakayım. Aa, içine bakamıyormuş. Hoppala. Tamam, burada hiçbir şey yok. Kimse yok.
Benim dalga geçenlerin çoğunu öldürdüm orada, farkındaysınız. Süre bitti artık. Böyle bekliyorum. Bakın kaç kişi kalmış. <gasps> Orada 1, 2, 3, 4. İyi ya. 4, 8 kişiyi bulmuşum, 4 kişi bırakmışım. Etehan'ın odası. Allah'ım inşallah ben çıkmam ya. Benim kolum bu bu arada. Oyuna başlıyoruz. Oyuna başlıyoruz. Başlıyoruz. Lan. Ben neden yere düştüm? Ha. Düzeldim. Şöyle bakın. Benim taktiğim bu. Böyle yapınca ölmüyorum nedense. Çünkü saklanıyorum gerçekten. Bak şimdi bu yastık gibi şey var ya. Şu karşıdaki yere gideceğiz. Buraya geldik. Bak az önce orada gittik. Aha doğduğum yıl. Merak etmeyin. Neden tüm oyun buraya geldi acaba? Yani hayretle soruyorum da. Şimdi izleyelim hemen. Oradakini görmezsen var ya körsün bu arada yani tam bir körsün. Neyse. Hoppala. Uzun bir süre ses kısık kalacak. Özür dilerim.
Arkadaşlar geri döndüm. Ha. Burayı yandık. Arkadaşlar aşağı iniyorum. İkinci B planını geçiyoruz. Hem buradaki krediyi de alıyorum. Burada böyle bekliyoruz. Ya. Neyse. Onda yapma yapma bu odayı. Allah'ım inşallah girmez, Allah'ım inşallah girmez. Allah'ım dualarım kabul oldu. İyice uzaklaşsın. Şuradaki şu fare yeri var ya, oraya gireceğim. Şu anda giremeyim. Giremem. Şimdi tam da burada. Gizli gizli. Hemen giriyorum. Ne bu kadar mı? Neyse. Şu anda olduğum yer burası. 10 saniye arkadaşlar, 10 saniye. 10 kredi daha alacağım. Ha şükür. Oyunun başından beri bu çocuk burada. Yani artı 10 kredi, yes. Tuğra 26 26 benim adım orada. Haberiniz olsun.
Yine mi arka bahçe? Bahçe. Bıktım ya, bıktım. Aman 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 da arka bahçeymiş ha. Benden bir önde. Pardon, geride. Ben onun bir önündeyim. Mantık. Arkadaşlar bu arada ben bu yukarıya çıkacağım. Hop. Burada bekleyeceğim. İnşallah bu maldır da oraya girmez. Çıktığında ben zaten gireceğim buraya. Yani troll diyeceğim ona. Azıcık da trolleyelim ya. Ay gözüme girdi. Parmağımı gözümü sok, gözüme kaşıyordum da parmağım gözüme girdi. İyiyim. Allah'ım inşallah masumdur da. Çabuk çık. Çabuk çık. Arkadaşlar kaybedebiliriz. Arkadaşlar her an ölebiliriz. Her an bulunabiliriz. Çünkü ortada mal gibi geziyoruz. Şunları alayım. Koyun diyorum ben de sürekli kredi. Yes. Artık burada güzelce bir saklanalım değil mi?
Uf. Şu anda trollemeye başladık. Yani beni bulamaz. Öyle söyleyeyim. Elinde de tutkal tutuyor. Tut kal. Yani al şunu tut. Öyle kal. Öyle bir şey oluyor. Ya hadi ya sen de yani bir öldüreceksin alt tarafı. Hadi ama haydi ama haydi. Hadi. Şaka mısın? Ama gelmez diyor, akıl edemez. Evet, ben buradan geçtim. Ya. Evet, artık arkamda bir küçük bir iz bıraktım. Aha bu ne? Kör bu arada bu. Ya bana ya görmemiş numarası yaptı ya da bildiğin kör. 20 saniye kaldı. Şöyle bir dans yok. Alındı köfte, köfte, hızgara köfte. Şöyle yapan bir tanecik. Aman da köfte. 4 kişi kalmışız. Ne? 4 evet. Hiç çıkmayan bir şey çıksın ya bir tane daha. Artık. Burada benim saklanma yerim yok. Öyle biliyorum. Videoyu kapatacağım bu arada. Gününüz olsun.
Anneciğim o gömüşü.
Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim eğer beni izliyorsanız. Kendinize çok çok iyi bakın ve uzun zamandır bu arada video kapatmayı unutmuşum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.